Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, beraber göz kapalı gol atma challenge part iki çekeceğiz. Ee, kanalıma like, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi tabletten yaptığım için sadece gol olduğunu mu olmadığına bakacaksınız. Ee, hadi ben başlıyorum. Siz de gol değil mi, ne kadar gol attığımı yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru bilenlere kalp atacağım. Başlıyorum. Arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi top sekti. O yüzden sek, sek, kurallarımızda da sekmede sekerse top gol sayılmıyor. O yüzden ilk şutumuz gol değil. Ben hemen topu alıyorum. Oha, düşüyorum. Şimdi arkadaşlar, ki arkadaşlar geldim. Şimdi atıyorum ben yine. Haydi bismillah. Arkadaşlar gördünüz mü, buraya çarptı tabii ama gol değil de gördüğünüz şuradan. Şurada kalem var. Gol değil, şimdi üçüncü şuta geçelim. Arkadaşlar bunu tam görmemiş olabilirsiniz ama şuradaki kaleyi görüyorsunuz ya. Heh. Ya da gördünüz işte çıktı kaleden. Şimdi dördüncü şut. Arkadaşlar dördüncü şut da başarısız. Tablete geldi. Şimdi sıra beşinci şutta. Arkadaşlar biraz kötü vurdum ama direğe geldi. Bugün bu videomuz da sona erdi. Eğer part bu bu bu, bu tarz videolar video bu, e, bu videonun part üçünün gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olup ve hedefimiz yirmi like'a yirmi like yaparsak part üç gelecek. Hepinize buradan görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.